Herkese tekrar merhaba. Yapay zekaların kapışmasında çeyrek finalde Kimi K2 ile OpenAI o3 karşılaşıyor. Maça bakalım ama burada maça baktığınız zaman gerçekten şaşıracaksınız. Kimi K2 E4 ile başlıyor. C5, at F3, D6, D4, kırış kırış, at F6, fil D3. Aslında güzel Sicilya varyantı seçiyor. E5. Burada Kimi K2'nin kafası karışmaya başlıyor ve hamleleri artık şaşırmaya başlıyor. En son diyor ki rok atayım ben, devam edeyim diyor. Atı kırdığı zaman burada hamleleri öneriyor, öneriyor ve imkansız hamle yapıyor burada beyazlar. Maçı kaybediyor. Yapay zekaların karşılaşmasında eğer imkansız hamle yapıyorsa maçı hükmen kaybediyor. Dolayısıyla ilk maçı OpenAI o3 kazanıyor. Maçları gösterdikten sonra yapay zeka promptlarında hamleleri nasıl düşündüğünü ve hangi hamleleri verdiğini de göstereceğim. Şimdi geçelim ikinci maça. İkinci maçta ChatGPT'nin o3 modeliyle Kimi K2 tekrar karşılaşıyor. O3 modeli beyaz, Kimi K2 siyah. E4'te başlıyorlar. Bu yapay zeka maçlarında hep E4 oynandı. Bu da enteresan bir anekdot. Sicilya oynuyor Kimi K2. At F3, at C6, D4, kırış kırış, E5, at B5, A6, at D6. Sicilya'nın Kalashnikov varyantı. Burada diyeceksiniz ki fil D6 kırsın. Şöyle vezir D6, işte vezir F6 devam etsin değil mi? Hayır, şah E7 oynuyor burada. Fil G5 şah. Ve burada siyahlar hamleleri düşünüyor. Düşündüğü hamleler içinde şah D7, şah D8, şah F8, şah F7 gibi şeyler var ve en son imkansız hamle yapıyor ve maçı kaybediyor. Gerçekten yapay zekaların satranç oynadığını gördüğümde henüz yapay zekalara bu kadar güvenmemek gerektiğini ben bir kere daha fark ettim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim 3. maça. 3. maçta Kimi K2 beyaz, O3 modeli siyah. Şimdi E4'te başlıyorlar. C5, at F3, D6, D4, C4, at D4, at F6'ya at C3. Şimdi yapay zeka dil modeli vesaire fark etmeksizin hatalarından ders çıkarma gibi durumlar mevcut. Dolayısıyla ilk maçta yaptığı şeyi yapmıyor. Maç biraz daha uzuyor. At C6, fil G5, E6, fil F6. Çok iyi bir hamle olmasa bile çok da kötü demezdim ben. Vezir F6'ya E5 yapıyor. Vezir E5 kırıp da şah çektiği zaman Kimi K2 yine bir sürü hamle önerip tekrar imkansız hamle yapıyor.
Ve maçı kaybediyor. Hükmen kaybediyor. Kimi K2 bence gerçekten satrancı çok iyi anlamamış ya da satranç modelini çok güzel yüklememişler. Bu yüzden maçları 10 hamleyi görmüyor. Evet, şimdi geçelim 4. maça. 4. maçta O3 modülü beyazlarla başlıyor. K2 siyahlarla E4, C5, at F3, D6, D4, C D4, at D4, at F6'ya fil B5 şah çekiyor burada beyazlar. Ve Kimi K2 tekrar imkansız hamle yapıp hükmen maçı kaybediyor. OpenAI o3 modeli maçı 4-0 kazanıyor. 10 hamleyi geçen maç yok gerçekten. Turnuvanın en kötü yapay zeka modeli Kimi K2 oluyor. Şimdi gelin beraber neler düşündüklerine bakalım. Evet, şimdi yapay zekaların promptlarını görüyorsunuz. Burada düşünüyorlar işte en iyi hamle E4 müdür, şu mudur, bu mudur? Burada biraz ileri alacağım. Ve E4 yapınca şimdi aynı şekilde ChatGPT'nin nasıl düşündüğünü görüyoruz. Diyor ki olası hamleler siyahlar için işte E4'e E5 Sicilya, E6 Fransız, Caro-Kann, İskandinav. Diyor ki Sicilya savunması siyahların rakibi en çok zorlayan karşılığıdır diyor. Check legality dediği hamleyi yaptıktan sonra kendi kendine şunu diyor. Ha, ben bunu oynadım. C7'de artık piyon yok. Şu şöyle, bu böyle. Herhangi bir yerden şah çekemiyor vesaire. En son final answer dediği son cevabı veriyor ve devam ediyor. Şimdi biz maçı da bildiğimiz için maçın şu kısmına gelmek istiyorum ben. Fil D3 E5 geldik. ED4 kırdı. Ve evet, burada Kimi K2 deliriyor. Neler hesaplıyor, neler düşünüyor ve bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya tekrar bir bakmak lazım. Vezir çarpı D4 düşünüyor bir kere burada. Vezir de piyonu almayı düşünüyor ortadaki fil yokmuş gibi vesaire. Yani bildiğin K2 burada artık tahtayı kaybediyor. Pozisyonu bir kere daha şey yapıyor. Ve gelelim neden imkansız hamle yapmış. İmkansız hamleyi yapıyor ve kaybediyor. Aynı şekilde diğer maçlarda da söylüyor, söylüyor, söylüyor. Şu maçı kaybettiği yere gelirsek. Evet. Fil G5'i düşünüyor. Şah E8.
Diyor ki şah E8 giderse vezir D6 gelebilir vesaire. Yani gerçekten anlamıyor. Şimdi şah E8 ile şah D7 hamlesini, yani kendi piyonunu yiyip D7'yi oynamayı kıyaslıyor ve en son diyor ki son kararım şah D7 diyor. Kaybediyor. Kimi K2 maçların hepsini bu şekilde kaybediyor. Yani 4-5 hamlenin sonunda artık tahta kontrolünü tamamen kaybediyor. Öte yandan chatgpt o3 modeli ki final maçında canlı yayında göstermiştik. %90 bir doğruluk oranına çıkıyor turnuvanın sonunda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de bu yapay zekaların satrancını yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl düşünüyorlar, ileride nasıl olacaklar vesaire. Abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.